Herkese selamlar. Bir önceki derste some ve any konusuna bakmıştık. Ne demekti? İsimlerden önce some ya da any getirebiliyorduk. Some biraz demek, olumlu cümlelerde kullandığımız bir şey. Any ise hiç demekti. Olumsuz ve soru cümlelerinde kullanıyorduk. Şimdi bu ders bir önceki derse tamamen bağlantılı. Şuna bakacağız. Olumsuz cümlelerde not ve any kullanmamız yerine bunu olumlu cümle yapıp any yerine no kullanacağız. Anlamı tamamen birebir aynı, hiçbir farkı yok. Sadece kullanım açısından not any kullanmak yerine no kullanmak çok çok daha yaygın. Peki nasıl yapıyoruz bunu? Şu örnek cümlede gördüğünüz gibi önce açıklamasını vermiş. Demiş ki the car park is empty. Araba parkı boş demek. There aren't any cars yanlış bir cümle değil, doğru ama kullanım olarak çok yaygın değil. Onun yerine şöyle yapıyoruz. There are no cars şeklinde yapıyorum. İkisi de hiç araba yok demek. There aren't any demek yerine there are no şeklinde yapıyorum. Cars olduğu için aren't dedi, çoğul olduğu için. Tekil bir şeyden bahsetseydim there isn't a car derdim. Onun yerine de there is no car derdim. Yani sadece any için geçerli bir şey değil bu aslında. There isn't dediğim yerde there is no şeklinde de kullanabiliyorum. Hangi cümle yapılarında geçerli? There is, there are'da ve have got, has got'ta. Bunlar ne demek peki? İkisi de var demek aslında. There is, there are tek başına var demek. Mesela there are cars derseniz arabalar var demek. Benim var, senin var, onun var derkense have got, has got yapısı kullanıyoruz. Yani I have got cars derseniz benim arabalarım var demiş olursunuz. There are cars, arabalar var. I have got cars, benim arabalarım var. She has got cars, onun arabaları var demek. Bu şekilde cümlelerde, yani there is, there are ve have got, has got cümlelerinde olumsuzla any yapmak yerine olumlu cümlede no şeklinde kullanıyoruz. Aynen bu örnekte olduğu gibi. Peki none ne demek? None da hiç demek. Şuradaki cümle, örnek cümleye bir bakalım. How many cars demiş. Kaç tane araba demek. How many cars are there in the park? Parkta kaç tane araba var? None hiç demek. Yani there are no cars, there aren't any cars ya da none hepsi aynı anlama geliyor aslında. Üç şekilde yapıyorum. Tekrar söyleyeyim. None hiç demek. There aren't any cars hiç araba yok. There are no cars yine aynı şekilde hiç araba yok demek. There are no cars en çok kullanılan. Burada örnek cümleler vermiş mi? Başka örnek cümleler vermiş. Yine aynısını vermiş aslında ilk cümlede. There aren't any cars demiş. Ne yapmış peki? Not ve any'nin nasıl kullanılacağına bakmış. Daha önceki derste gördüğümüz şeydi aslında. Bu NT dediği de kısaltılmış hali. Yani there are not demek yerine there aren't diyoruz. There isn't diyoruz. I haven't, she hasn't gibi şeyler kullanıyoruz. Bakalım nasıl yapmış. There aren't any cars in the park demiş. Aynı cümle. Tracy and Jeff haven't got any children. Hiç çocukları yok demek. Haven't got any şeklinde yapıyorum. Any ile kullanıyorsam eğer olumsuz cümle yapıyorum. Tekrar söyleyeyim. There isn't, there aren't, I haven't, she hasn't gibi cümlelerde kullanacağım bu yapıyı.
Sonrasında you can have some coffee demiş. Biraz kahve alabilirsin demek. But I don't want any. Ama ben hiç istemiyorum demek. Burada da any ile yaptığı bir cümle. Any'den sonra her zaman bir isim getirmek zorunda değilsiniz. İsimsiz olarak da bırakabiliyorsunuz. Bir önceki derste görmüştük. Bilmeyenler sadece bu ünite için kanala gelenler bir önceki derse baksınlar lütfen. Sonrasında no'la nasıl yaptığınıza bakmış. No plus noun demiş. Yani isimle kullanabiliriz. No cars, no garden şeklinde yapmış. No demiş eşittir not any or not a. Az önce söylediğim gibi şurada any şeklinde de kullanabilirim ya da there isn't a car demek yerine there is no car da diyebilirim. Tekil bir şeyse eğer there isn't a şeklinde kullanıyorum. There isn't a car, there is no car şeklinde yapıyorum. Çoğul bir şeyse eğer there aren't any cars, there are no cars şeklinde yapıyorum. Burada da ondan bahsediyor. Ne demiş başka örnek cümlelerde? There are no cars in the park. Parkta hiç araba yok demiş. Yine aynı cümleyi vermiş ya da there aren't any cars şeklinde. We have got no coffee. Hiç kahvemiz yok demek. Any ile yaparsak bunu we haven't got any coffee şeklinde söyleriz. Burada olumlu cümle yapıyorum. Burada ise olumsuz cümle yapıyorum aslında. Tek farkı bu. Son cümlede ne söylemiş? It's a nice house demiş. But there is no garden. Ama bahçesi yok demek. There isn't a garden demek yerine there is no garden şeklinde kullanıyorum. Burada dikkat edin. Any'den bahsetmiyorum. A garden'dan bahsediyorum. Neden? Eğer ki bilmiyorsanız countable, uncountable konusu çok önemli ve bununla da bağlantılı. O yüzden o üniteye gidip ilk önce onu çalışıp sonrasında buraya gelin bence. Sayılabilir şeyler için a kullanabiliyorum. O yüzden burada there isn't a garden şeklinde kullandım. Burada da onun yerine there is no garden şeklinde yaptım. Aynı şey, olumsuz cümle yerine olumlu cümle, a yerine de no getiriyorum. Eğer any olsaydı yine aynı şekilde no getirecektim. Hiçbir farkı kalmayacaktı. Sonra ne demiş? We use no especially after have got and there is there are. Az önce yani dersin en başında söylediğim şeyden bahsediyor aslında. Özellikle have got, has got ve there is there are cümlelerinden sonra çoğunlukla no getiririz. Özellikle bu cümlelerden sonra no getiririz. Any getirmiyoruz. Ne demiş burada? Negative verb plus any demiş. Positive verb plus no. Yani olumsuz bir cümle yapıyorsam any ile kullanıyorum. Olumlu bir cümle yapıyorsam, yani fiili olumluysa eğer no şeklinde yapıyorum. They haven't got any children. Hiç çocukları yok. Or they have got no children. Olumsuz cümle, olumlu cümle şeklinde. There isn't any sugar. Sugar sayılamaz, sayılamaz. O yüzden isn't'la kullanıyorum. Sayılamayan şeyler her zaman tekil olarak kullanılıyor ve an gelmiyor. There isn't any sugar in your coffee. There is no sugar in your coffee şeklinde yapmış. Bu şeyi tekrar anlatmayacağım bu derste. A, an, any, some ne zaman kullanılıyor onu anlatamayacağım. Bu yüzden tekrar söyleyeyim. Countable, uncountable konusuna bakın. Bir de bir önceki konuya kesinlikle bakın. Sonrasında buna gelin. Burası bu kadardı. Nasıl? Olumsuz cümlelerde any kullanıyorum. Olumlu cümleyi aynı anlamda olumlu cümle yapıp onun yerine no şeklinde kullanıyorum. Any ya da a yerine no şeklinde kullanabilirim. Peki none ne demek? No and none demiş. We use no plus none demiş. No'dan sonra isim kullanabiliyoruz. No money, no children demiş. We've got no money. Hiç paramız yok demek. Everything was okay. There were no problems. Hiç sorun yoktu demek.
Use none alone demiş. Without a none. None'ı tek başına kullanabiliyorum. Ondan sonrasında bir isim gelmiyor. O da hiç demek. Tek başına hiç demek aslında. Örnek cümlede şöyle bir şey sormuş. How much money have you got? Kaç param var demek. None, hiç demek. No money demek yerine şu cümleyi şöyle yapabilirsiniz. I haven't got any money diyebilirsiniz. Hiç param yok. I have got no money ya da sadece none. Sonrasında money falan getirmiyoruz. Tek başına none dememiz yeterli. Hiç demek kendi başına. Sonrasında were there any problems? Hiç sorun var mıydı? No, none. Hayır, hiç yoktu anlamında ya da hayır, hiç gibi. Peki bir de none'ın ayrı yazılmış bir hali var. Onun anlamı başka bir şey, ne demek? Tek başına none derseniz zero demiş. Yani hiç demek, sıfır demek. No one derseniz dikkat edin, şöyle okunuyor. None ve no one şeklinde okunuyor. No one, nobody ile aynı şey aslında. Anyone, anybody gibi bir şey görmüştük bir önceki derste. Aynı şekilde no one, nobody şeklinde kullanılıyor. Bu da no one ayrı yazılır ya da arasında tire olur. O da hiç kimse demek. None is an answer for how much demiş, how many. How much ne kadar, how many kaç tane demek. How much sayılamayan şeyler için kullanılır. How many sayılabilen şeyler için kullanılır. Bunların cevabı için none veririz. Yani hiç derken bu sorulara cevap verirken kullanıyoruz aslında. Tekrar aynı cümleye örnek vermiş. How much money have you got? Money sayılamayan bir şey olduğu için, uncountable olduğu için how much diye kullanıyor. Kaç param var demiş. None demiş. Hiç param yok. How many people? People sayılabilir olduğu için how many diye kullanıyorum. How many people did you meet? Kaç insanla tanıştın demek ya da kaç kişiyle tanıştın demek. O da none ya da no people, yani hiç kimseyle anlamında. Peki no one is an answer for who demiş. Who kim demek? Who için cevabımız da no one şeklinde olur. Yani kim derken, kimse derken no one ya da nobody şeklinde kullanıyorum. Ne demiş soruda? Who did you meet demiş. Kiminle tanıştın demek. No one, kimseyle ya da nobody şeklinde kullanabilirsiniz. Çok kısa bir özet geçelim hemen. Olumsuz cümlelerde hiç yok derken olumsuz cümleyle birlikte any kullanıyorum. Eğer ki bunu aynı anlamda kullanmak istersem olumlu cümleyle any yerine no şeklinde geçiyorum. Yani there aren't any demek yerine there are no diyorum. There isn't any demek yerine there is no diyorum. Aynı şekilde there isn't a demek yerine yine there is no şeklinde kullanıyorum. Aslında tamamen konunun özeti bu diyebiliriz. Peki none ne demek? None'dan sonra isim gelmiyor. Sadece kendi başına kullanılıyor ve hiç demek. Ayrı yazılırsa ne demek? O zaman da hiç kimse demek. Tek başına, yani birleşik yazılırsa none hiç demek. No one şeklinde yazılırsa o da nobody'ye eşit oluyor. Yani hiç kimse demek. Şimdi egzersizlere bakalım. Çok dikkat etmemiz gerekecek. Olumlu bir şey mi yapacağız? Olumsuz mu? Tekil mi çoğul mu? Bunlara baka baka yapacağız. Şimdi birazdan egzersizlere başlayacağız.
Öncelikle basit bir şey vermiş. Cümleleri vermiş. We haven't got any money demiş. Demiş ki write these sentences again with no. Bu cümleleri şimdi no ile yazın demiş. Yani olumsuz cümleleri olumluya çevireceğiz aslında. Biraz böyle çıtır çerez alıştırmalıklar aslında bunlar. Örnek cümle hep yine aynı örnek cümle üstünden gidiyor. We haven't got any money. Hiç paramız yok. We have got no money şeklinde. Böyle kolay olduğuna bakmayın. Kesinlikle yazın. Böyle beyniniz biraz alışsın bunlara. There aren't any shops near here demiş. Buraya yakın hiç dükkan yok demek. Bunu nasıl yapacağız? There are no shops şeklinde yapacağız. Hatta ben de yazayım sizinle birlikte. There are, ama kısaca yazacağım cümleleri. There are no shops diye yapıyorum. There aren't any shops demek yerine there are no shops şeklinde kullandım. Carla hasn't got any free time. Free time boş zaman demek. Hiç boş zamanı yokmuş. Nasıl yaparım? Carla has got no free time. Bunu uzun uzun yazdım ama biraz yanlış yazılmış olabilir. Okey, doğru oldu. Carla has got no free time. There isn't a light in this room. Light ışık demek. Bu odada ışık yok demek. Bir ışık yok. Hiç değil, dikkat edin. Hiç olsaydı any derdi, a ile kullanmış. Onun yerine de no kullanabiliyorum. There is no light şeklinde kullanıyorum. There is no light in this room şeklinde. Şimdi tekrar ne istemiş bizden? Write this sentence again with any. Şimdi olumlu vermiş. Bunları olumsuz şekilde yazacağız. We have got no money demiş. Hiç paramız yok. We haven't got any money. There is no milk in the fridge. Bunu olumsuz yapacağız. There isn't any milk. Milk sayılamaz olduğu için, uncountable olduğu için isn't'la kullandım. Tekil haliyle kullanıyorum. There isn't any şeklinde yaptım. There are no buses. Otobüsler sayılabilir olduğu için çoğul kullanmış. Ya there is a bus derdi, bir tane otobüs var derseniz there is a bus. Otobüsler var derseniz there are buses ya da there are no buses. Otobüsler yok demek. No derseniz yok anlamında kullanmış olursunuz. Bunu olumsuz nasıl yapacağız? There aren't any buses. Çoğul olduğu için aren't'la kullandım. Tekil olduğu için there isn't any bus diye kullanacaktım. Ya da there isn't a bus diye kullanacaktım. Pardon. Tom has got no brothers or sisters demiş. Tom hasn't got any brothers or sisters diye devam ediyor. Buna bla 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 yapalım. Bu yeterli. Sonrasında write no or any demiş. Aynı şekilde aslında no mu any mi kullanacağız? Neye bakacağız? Olumlu cümle mi, olumsuz cümle mi? There is no sugar in your coffee. Kahvende hiç şeker yok demek. My brother is married but he hasn't got any children. Olumsuz cümle, so any. Sue doesn't speak, doesn't olumsuz cümle, any foreign languages. Hiç yabancı dil konuşmuyor demek.
Bir yabancı dil konuşmuyor demek isteseydim eğer she doesn't speak a foreign language derdim. Ama genelde böyle kullanılmıyor, çoğul kullanılıyor. Genel bir şeyden bahsederken çoğul haliyle veriyorum. O yüzden she doesn't speak any foreign languages diye kullanıyorum. Hep çoğulmuş gibi algılanıyor bunlar. Yani çoğul olarak düşünülüyor, algılanıyor demeyeyim. Bir şeyden genel anlamda bahsederken çoğul kullanıyoruz. Dörtte ne demiş? I'm afraid there is no coffee derim. Would you like some tea? Biraz çay ister misin? Look at those birds. Birds where? I can't see any birds. Ne demiş burada? Look at those birds. Şu kuşlara bak. Birds kuşlar mı anlamında. Where nerede? I can't see göremiyorum. Hiç kuş göremiyorum anlamında. I can't see any birds. Hiç kuş göremiyorum. Yine çoğul şekliyle kullanıyoruz. Do you know where Jessica is demiş. Do you know biliyor musun demek. Where Jessica is nerede olduğunu demek. Where is Jessica? Jessica nerede demek. Where Jessica is nerede olduğunu demek. Nerede olduğunu biliyor musun? No, I've got no idea. Bu çok kullanılan bir şey. I've got no idea. Hiçbir fikrim yok demek. Eğer ki any yapsaydım I haven't got any diyecektim ama I've got yaptığı için no şeklinde kullandım. Burada ise üçünü birlikte kullanacağız. Write no, any or none. Olumlu cümle, olumsuz cümle, none varsa eğer, yani hiçbir isim yoksa sonrasında sadece none kullanacağım demektir. There aren't any pictures on the wall. The weather was cold but there was no wind. The weather was cold, hava soğuktu. But there was no wind, ama rüzgar yoktu demek ya da hiç rüzgar yoktu. I wanted to buy some oranges but they didn't have any in the shop. Any'yi de tek başına bırakabilirim. Yani any'den sonra tekrar oranges kullanmama gerek yok. Bir önceki dersin konusuydu. Bir önceki, yani şu cümlede oranges'ı verdiği için tekrar oranges demiyorum. O yüzden but they didn't have any demem yeterli. Neden none demiyorum? None'ı olumlu, olumlu cümlede kullanıyorum çünkü. Olumsuz olduğunda kesinlikle any demem gerekiyor. Onda ne demiş? Everything was correct. Her şey doğruydu. There were no mistakes. Hiç hata yoktu demek. There were no mistakes. 11 ve 12'de luggage sormuş. How much luggage have you got? Luggage sayılamayan uncountable bir şey, bagaj demek. Ne kadar bagajın var? None diye cevap veririm. Hiç yok anlamında. Tek başına bir cümle gibi none diye cevap veriyorum. 12'de ise yine aynı soruyu sormuş. How much luggage have you got? I haven't got any diye kullanıyorum. Olumsuz cümle I haven't got any. Başka nasıl kullanabilirsiniz? I have got no luggage diye kullanabilirsiniz. Ya da I haven't got any luggage ya da I haven't got any şeklinde kullanabilirsiniz. Ya da tek başına none da diyebilirsiniz. Şu cümlede olduğu gibi. Daha var mıymış? Varmış tabii ki. Neler var? Complete the sentences. Use any or no plus the words in the box. Şimdi bu kelimelerle kullanacağız. Kelimelerin anlamlarına bakalım öncelikle. Answer cevap demek. Cevaplamak anlamında var ama biz burada yine isimlerle ilgileniyoruz sadece. O yüzden fiil hali değil isim hali var. Answer diye kullanıyorum. Money para demek, artık biliyorsunuzdur. Difference fark demek. Different derseniz farklı, difference fark demek isim hali.
Problems sorunlar demek zaten, problemler. Friends arkadaşlar. Questions sorular. S takıları var, o yüzden lerler diye okuyorum. Furniture mobilya demek. Queue sıra demek, kuyruk demek. Yani ekmek sırası, ekmek kuyruğu gibi anlamları var. Heating de ısıtıcı demek. Bakalım bunları kullanacakmışız. Yanında başka ne olacak? Any ya da no kullanacağız. Olumlu cümle mi, olumsuz cümle mi ona bakacağız aslında. Everything was okay demiş. There were no problems. Her şey okeydi, hiç sorun yoktu demek. There were no problems. Olumlu cümle. Yani yapısı olumlu, anlamı olumsuz. Jack and Emily would like to go on holiday. Tatile gitmek istiyorlar. But they have got neyleri yoktur? Paraları yoktur bence. But they have got no money şeklinde yaparım. Yazayım hatta isterseniz bunları da. They have got no money diye yaptım. Paraları yok. I'm not going to answer. Cevaplamayacağım demek. Ne cevaplamayacaktır? I'm not going to diyor öncelikle. O yüzden any diye kullanırım. I'm not going to answer any questions. Soru cevaplamayacağım. Şöyle bir şey de söyleyeyim hatta. The questions derseniz ne demiş olursunuz? Onu bir düşünebilir misiniz? The konusunu işleyenler. Şimdi any questions dersem şunu demiş oluyorum. I'm not going to answer any questions. Hiç soru cevaplamayacağım demek. I'm not going to answer the questions dersem soruları cevaplamayacağım demiş olurum. I, I eki katıyordu ya genelde the. Belirli sorulardan bahsediyorum demektir bu cümlenin anlamı. Buradaki anlamda tam olarak soruları cevaplamayacağım demek olurdu. Konumuz dışında ama bir önceki konuyla bağlantılı olsun diye örnek vermek istedim. 4'te he is always alone demiş. Her zaman tek başına yalnız. He has got olumlu cümle, yani olumlu yapı. He has got no friends diye kullanıyorum. Hiç arkadaşı yok. Dikkat edin, yine çoğul haliyle kullanıyorum. Genel bir şeyden bahsettiğim için he has got no friends şeklinde kullanıyorum. Hiç arkadaşı yok derken. There is blah blah. There is o gördüğüm için no'yu koyabilirim hemen. There is no blah blah between the two machines. Bakalım hemen şu cümleyi okumadık. There is no ne demiş? Between these two machines. Between arasında demek. Bu iki makine arasında fark yok deriz herhalde. They are exactly the same. Hatırlıyor musunuz? The same diye kullanıyorduk aynı derken. Tek başına same diye kullanmıyorum. The same diyorum. Exactly tamamen demek. Kesinlikle demek. Tamamen aynılar. Aralarında hiçbir fark yok diyeceğiz. There is no difference diyelim buraya da. Tekrar söyleyeyim. Difference fark demek. Different farklı demek. Sonu T ile bitince farklı oluyor. There wasn't blah blah in the room. It was completely empty. Tamamen boştu. Ne yoktu? Mobilya yoktur. There wasn't olumsuz bir yapı var. O yüzden there wasn't any furniture. Neden isn't diye kullanıyor? Çünkü furniture sayılamaz. Sayılamayan şeylerle de tekil halde kullanıyoruz. Yani isn't şeklinde kullanıyoruz. O yüzden there isn't any furniture diye kullanıyorum. I tried to phone you yesterday. Dün sana telefon etmeye çalıştım. But there was no answer derim. Ama hiç cevap yoktu.
Answer hem cevaplamak, yanıt vermek hem de cevap yanıt demek. 8'de ne demiş? The house is cold. Ev soğuk because there isn't heating demiş. Ama heating sayılabilir bir şey olması lazım. Isıtıcı sayılamaz, olamaz. Sayılabilir bir şey olduğu için any değil de a diye kullanırım. Burada aslında biraz yanlış olmuş bu. O yüzden ben bunun doğrusunu yapayım. There isn't a heating şeklinde kullanırım. Şimdi bir daha söyleyeyim. Bunu yazdıktan sonra söyleyeyim. There isn't a heating diye kullanıyorum. Any'yi ne zaman kullanıyorum? Bir, sayılamaz olması lazım. İki, sayılabilen bir şeyse eğer çoğul olması lazım. Yani bu cümleyi şöyle yapabilirdim. There aren't any heatings diye yapabilirdim. İlla ki any kullan diyorsa bana hiç ısıtıcı yok derken çoğul yapmam gerekir. Ama heating sayılabilir bir şey olduğu için there isn't a heating şeklinde yaparım. Yine de isterseniz bir kontrol edelim. Ben de emin olamadım. Şimdi heating sayılabilir olması gerekiyor ama kitapta öyle verdiyse belki bilmediğimiz bir şey vardır. Şöyle ben hemen bir yazayım. Heating countable or uncountable diye. Heat demiş, heat demiş, yokmuş bile. Heating is countable diye bir şey buldum. Siz bunu göremiyorsunuz tabii ki şu anda. Heat ısı, sıcaklık tabii ki de uncountable'dır ama heating noun definition demiş. Vermemiş. Hemen şöyle bir bakayım. Meaning'ini vermiş. Mantıken kesinlikle sayılabilir bir şey. Sayılamaz olması. Yani bir aletten bahsediyoruz çünkü bir makineden bahsediyoruz. O yüzden sayılabilir bir şeydir. Kitap yanlış diye düşünüyorum. O yüzden biz bunu there isn't a heating yapalım ya da there aren't any heatings diye yapalım. Bu şekilde doğru oldu ama there isn't any heating diye kullanamam. Onu eğer sayılamaz olsaydı kullanacaktım. Bu bu şekilde kalacak. Bunu kapatıyorum. 9'a ne demiş? There was blah blah outside the cinema. So we didn't have to wait to get our tickets. So bu yüzden demek. We didn't have to yapmak zorunda kalmadık. Beklemek zorunda kalmadık biletlerimizi almak için. Sinemanın dışında bir şeyden bahsediyor. Queue görüyorum burada. There was no queue şeklinde kullanabilirim. Sinemanın dışında hiç sıra yoktu deriz. There was no queue. Yazılışı biraz zor. Şöyle U, E, U, E şeklinde gidiyor. Q, U, E, Q, ay pardon, Q, U, E ve U, E şeklinde gidiyor. Q diye okunuyor. There was no queue. Bu da sayılamaz bir şey. O yüzden there was no queue şeklinde okuyorum. Sonrasında son bölüme geldik. Kendimize göre yazacağız herhalde. Write short answers demiş. One or two words to these questions. Use none where necessary. Ne demek? Kısa cümle, yani cümle bile kullanmıyoruz. Kaç tane var diye soruyor işte. Kaç tane ya da ne kadar diye soruyor. How much, how many diye sorular var. İki tane demiş, two demiş. A lot çok demek, none da hiç demek. İlk cümlede ne söylemiş? How many letters did you write yesterday? How many kaç tane demek. Kaç tane mektup yazdın dün? İki tane, çok ya da hiç. Kendimize göre cevaplayalım. How many sisters have you got? Kaç tane kız kardeşim var demek. Benim için none. Hiç yok.
How much coffee did you drink yesterday? Dün kaç tane, pardon kaç tane diye kullanılmaz. Ne kadar? Kahve sayılamaz olduğu için ne kadar diye soruyorum. Ne kadar kahve içtin? A lot diye cevap verebilirim. Çok içtim. Buna 2-3 diye kullanamam. Ya da sadece şöyle kullanabilirim. Two cups of coffee ya da öyle yapalım mesela. 4 tane içtim diyelim. Four cups of coffee. Four coffees diye bir şey yok. Four cups of coffee diye kullanıyorum. Bunu countable, uncountable konusunda görebilirsiniz. Neden böyle yaptığımı. How many photographs have you taken today demiş. Bugün kaç tane fotoğraf çektin? Ben hiç çekmedim. So none. How many legs has a snake got demiş. Snake yılan demek. Kaç tane bacağı vardır yılanın demek. Ona ne deriz? Kaç tane olduğunu bilmiyorum diyecektim. None. Hiç bacağı yoktur. Çok var gibi düşündüm bir anda. Hiçbir bacağı yoktur. O yüzden none şeklinde cevap veriyorum. Konumuz bu kadar. Yani bence zor değil. Biraz sadece artık matematiğe dönüşmeye başladı sanki İngilizce. Diğer konularla hep bağlantılı. Dediğim gibi countable, uncountable'la bağlantılı. Some, any'nin bir önceki konusuyla bağlantılı. Bundan sonrasında da bununla bağlantılı bir şey gidecek. Ne olduğuna bakalım. Anybody, not anybody, anyone, anything. Aslında aynı konunun bu body'li, think'li halinden bahsediyoruz. Yine olumsuz cümlede not diye kullanacağız. Not anybody, yani any'li yapıları olumsuz cümlede kullanacağız. No'lu yapıları da olumlu cümleleri yapacağız, kullanacağız. Bir tane örnek vereyim mesela. I don't remember anything. Hiçbir şey hatırlamıyorum demek. Onun yerine I remember nothing diye kullanırız. I don't remember anything, I remember nothing diye. Farkı ne? Biraz farkı şu aslında. Bir öncekinde genelde there is, there are, I have got, she has got gibi cümlelerde kullanmıştık. Burada öyle bir kısıtlama yok. I remember, I know, artık ne varsa there isn't, I haven't got gibi herhangi bir şeyde kullanabilirsiniz. Tüm cümlelerde anybody ya da nobody kullanacağız yerinde. Nasıl yapacağımıza bir sonraki derste bakacağız. Şimdi bu ders bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarınızı eksik bırakmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.